Mavi var. Osman Agam ben 23. Birazdan yok edeceğiz. Hazır bir de like tuşuna basar mısın? Bir de abone ol tuşuna. Hadi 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 lütfen. Hemen 12'ye 3 olsun. Hemen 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 hemen. Hop hop aldın. İnşallah Allah katına çıkmaz. Çıkarsa yani kötü olur. Bir dakika. Ya. Aa, nereye çıktın ya? Tıklayın. Al tıkla. Neyse ne. Ben seni yok edeceğim birazdan. Bir dakika. Sadece beklemeni istiyorum. Sadece bekle. Takım attı ama bak. Bak. Şu an şeyden korkum var. Eğer ki soloda takım attıysa olmaz. Ne takımı ya? Anlamadım. Ben seni öldürmek için gelirim, haberin olsun. Ha! Aşağı düşmüş. Hayır. Koş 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 koş, kenardan vur. Pinge. Ay, alamadım zannettim ha. Bak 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 bak. Takım olak diyor. Reportlarım, vallahi reportlarım. Ah, düşüyor. Gelme buraya. Hop, bir tane altın elma yiyeceğim. Ondan sonra aa, düştü. Şuradan gidelim. Parkur play yapalım hemen. Parkur parkur. Sen demir set mi aldın? Öf. Demir set almış. İnşallah yukarı çıkarsın. Hadi hadi çık yukarı çık yukarı çık yukarı çık yukarı çık yukarı çık. Sen onunla ilgilen. Kenara gel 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 gel. Hop. Allah ya, dışarı atamadım ya. Ama bekle şimdi ben de sen hop, ama artık ben de demir setiyim. Eşit. Bak şimdi bu adam takım olmak istiyor. Ama Bedwars Solo'da takım olunmaz. Hem kural hem adamlık göstergesi. <laughs> Kardeşim kırmayacaksın. Niye kırdı ki anlamadım. Neyse hızlı bir şekilde hemen ortaya gidip bir tane elmas set olalım. Ha, yok, takım dağıtılmış. Çok da umurumdaydı.
2 dakika ilerleyelim. Şuradan kaçış yolumuzu da yapalım. Belki kaçmamız gerekir falan. Çok zannetmiyorum ama. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Mora bak. Mor kırık değil. Morun base nerede? 2 dakika hemen mora gidelim diyeceğim ama ben bir elmas set olup böyle gitmeyi daha çok tercih ederim. Çünkü mor bir tık sıkıntılı gibi ya. Bir tık. Bir tık. Bir tık. Bir tık. İnşallah burada değil, tamam. Şimdi inşallah morun PvP'si iyiyse belki. Elmas set avantaj. Tamam, 7 tane var. Bir kılıç bir set basabiliyoruz büyü olarak. Bir tane şundan aldık. Bir tane tık. Bundan ya of, yanlışa tıkladım ya. Öf, yanlışa tıkladık. Yo. Tamam, yok tamam. Bir tek şeye gelmedi, tamam ya. Aslında çok da sıkıntı değil de. Ben sıkıntı ederim usta. Şimdi şuraya attık mı? Bunu buraya geldik ve savaşa! Savaşa gitmemiz gerekiyor. Savaşa gitmemiz gerekiyor. Savaşa. Hadi savaşa. Şimdi önce ben şunu alayım. Ya gerek yok ya. Boş ver. Büyüyle kim uğraşacak şimdi? Morun yatağı. Eyvah eyvah. Galiba hepsi bana gelecek gibi gözüküyor ama benim şu an tek bir ihtiyacım var. 2 tane versene. Bana 2 tane ver. Bana 2 tane lütfen verir misin? Öncelikle bir tanesini bulmam gerekiyor. Yep. O zaman yeşili bulalım. Yeşil adamsa. Aha, aha, hop. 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 Ne yapıyorsun? Ne yaptığını zannediyorsun? Aga be. Yeşil nerede? Yeşil de burada. Yeşil şurada, tamam. Peki ben bunu nasıl alabilirim? Sorun bakalım, ben bunu nasıl alabilirim? Önce mora gideriz. Oradan mora aldık, tamam. Morda da Allah'a emanet yaşıyordu. Hemen yedik. 2 dakika şuradan tık tık. Hop. Eyvah eyvah. İkisini de kullandık.
Bir dakika, şuradan hemen alırız bir tane daha. Oh my little pony, my little pony, ba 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 da ba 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 da ba ba. Şimdi bak, ben buradan gelirsem benim üstüme doğru bir anda koşar mısın, onu kestiremediğim için buradan ay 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 ay. Ben vurdum. Olmuyor ama bak yap. Keşke bir tane Ender Pearl'üm olsaydı, kafana atsaydım, böyle şaşırtsaydım. Sen bana bak bana tık. Hop. Basit. Ha, böyle kaldı. 4 öldürme 1 kırma. Uyka, uyka, uyuka. Samsun 55, adam yanlış yazdı. Heh, tamam. Tam aradığım eleman yanımdaki eleman. Önce yatağı kablar. Bak Allah katına çıkma benim için yeter. Ha! Adam düştü be. Aga be. Öncelikle ben seni şuraya diye karşına çıkarım, böyle elerim seni ha. Allah! Ne? Ne? Ağlayacağım, gerçekten ağlarım. Çok yani gerçekten bir tane TNT. Aslında çok yanlış bir şey aldım. TNT'yi almayıp aslında TNT'ye gerek yok ama şimdi gidip de böyle demir kılıç alırsa ben buna ne yaparım? Şimdi yine oraya geçeceğim, tamam mı? Ben de yine senin kafana vururum. Hop. Ah! Ya tutunmuşum burada. Tutunmuşum, sonra yine düştüm. Hafiften bağırıyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Hop hop. Aa, TNT alaydım keşke. Altın elma işime yaramaz. Şimdi sen bu adam bize yükselmeden şuradan 2 dakika benim bu adamı almam gerekiyor. Tekrar gelir misin? Ah, ay, shift'e basamadım. Eyvah eyvah, eyvah eyvah. Tamam. Ha, ne oldu? Aa! Ha, düştüm mü aşağıya? Aa yok, düşmemiş. Bak altın elma nerede işe yarıyor?
Ha! Neredesin o? Ah, arkamdaymış. Görmüyorum ki nerede olduğunu. Eyvah eyvah. Öldük. Öldüm. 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 Bloğum da bitti. Ne yapacağız? Şöyle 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 geçeceğiz. Hop geleceğiz geleceğiz geleceğiz. Allah yok. Bunu alamazdık. Alamazdık. Ama artık her şey değişti. Tekrar gelir misin? Lütfen. Lütfen tekrar gel. Şunu al, zaten yolumuzu da yaptık mı işimiz tamam. Senden bir tek yol yapmam kalıyor. Boşa malzeme israfında bir numara bir insanım. Sonra hop hop hop. Ah! Düşüyordum ha. Vallahi düşüyordum. Ya kardeşim. Ah! Gelmiş adam Allah. Pıt, ne oldu? Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah. Vay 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 vay. Kırabilirsin yatağımı. Tamam. Benim yatakla işim yok. Aa! Ya yok, öldük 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 öldük. Öldük öldük öldük. Öldüm. Blok koyacağıma ya vuracağıma blok koymuşum. Özür dilerim. Özür dilerim. Yanlış yaptık, yanlış yaptık, yanlış yaptık. Yanımızda kim var? Turuncu var. Turuncu kimmiş? X E S 7 L Y A. Hop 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 hop. Hadi bu el kazanıyor muyuz? Tabii işte. Şimdi öncelikle yana eleyeceğim. Oradan da ileride ileride geçeceğiz. Ah, ya yine bu çok yükseklere çıkanlar kaybedenler oluyor genellikle. Neden? Çünkü bu kadar yükseğe çıkıyorsun. Ya ağaca atlayacaksın. Ho! Nasıl o kadar şey alabilirsin ki? Allah Allah. Ya of. Ya ne yaptığını zannediyorsun sen şimdi? Ama ben şimdi seni yok edeceğim. Ama ben şimdi seni yok etmeye geliyorum. Bekle. Sen bana gelmeden ben şöyle şu yolu kapattım mı? Hop. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Ba para ba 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 ba. Hayır.
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim dedim, ölmedim. Basitti. Gerçekten basitti. Altın elma al. Blok al. Zaten hiç şeyimiz yok ya. Yatağımız olmadığı için sıkıntı yok. Şimdi sarının yatağı var. Yeşilin de yatağı var. Hop, yeşil ona gelmiş. Ben buna geldim. O zaman bu da demek oluyor ki... Oh! Ya! Ya! Çıldıracağım! Çok saçma sapan düşüyorum ya. Çok saçma sapan düşüyorum. Neydi ismine bakarım ben. Zaten kayıt aldığım için bakarız. Yapamadık. Yani bu yaptığı şey insanlık değil. Sakın bunu yapmayın. Ben bir kere yapanı gördüm ki aldım adamı. O yüzden bir daha denedim. Alır mıydım? Alırdım. 2 dakika alışveriş yapsam dükkandan tık tık diye alırdım. Ama öyle birazcık Allah katına ya çok kaydım. Gerçekten çok kaydım. O da düştü. Allah Allah, o da düştü. Tamam, olabilir. Olabilir böyle şeyler. Gerçekten olabilir mi? Olabilir. Ama bilmediğiniz bir işlem var. O da şu şu. Aynen böyle. Gel gel şimdi gel şimdi gel. Aa, o zaman yine yol yapmaya devam eder misin lütfen? İnşallah. Oo! Hop! Ya sen nasıl bir makrosun? Oğlum bak. Bak. Bak beni sinirlendirme. Beni sinirlendirdin ha. Beni bir sinirlendirdin var ya. Hadi git bakalım, hadi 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 hadi. Hadi ağlama oyna. Makro yazarsa cevap veririm. Şimdi sen oraya çıkana kadar ben zaten senin tepene binmiş olacağım. Hop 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 hop. Hadi git. Şimdi o doğmadan ben bir canımı toparlayabilir miyim? Hop hop. Ha, diyorsun ki ben öyle öyle yapacağım. Sen de bir şeyler var ama. Sen de bir laglar var ama. Hop. Ama bak olmuyor. Tek kelimeyle ben bunu yerim.
Ben seni yiyeceğim oğlum. Oğlum ben seni yerim ha. Harbi yerim. Şakasız yerim. Şakasız yerim. Ne? 2 dakikada nasıl arkana dönebildin sen? Allah Allah, yok ya. Hop, al şunları sadaka. Al sadakan. Alma aman, alma aman. Tatteri da ta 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 ta. Ben niye buraya blok koyamıyorum? Aa. Ay şimdi kır. Yat aşağı. <laughs> Oo, ayıp ediyorsun ha. Ben şimdi sen çıkmaya başladığın anda ne oldu? Ağladın mı? Ya nasıl alabiliyorsun beni? Bak ben bunu anlamıyorum. Kaç canım vardı? Benim kaç canım vardı? Benim kaç canım vardı? Ki vardı. Ya sen bloğun arkasından nasıl vuruyorsun bana? Hadi, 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 hadi bakalım. Yat aşağı. Hop, ağlayacaksan oynamayalım yani. Çok seneler geçti, çok seneler geçti. Oh! Yere düşerek öldüm. Terbiyesiz. Seni yok ederim ha. Kaşınıyorsun. Ha, sen ortalara da gitmişsin. O zaman seni ben farklı bir şekilde alacağım. Bekle bekle, ben sana acı çektireceğim, bekle. Şimdi bak buradan bir çıkacak, tamam mı? Ben de pıt diye öleceğim. Senin yatak açık da benim de yatak açıktı ama aramızda tek bir fark var. Sen noobsun, ben proyum. Fearless kimdi ya? Tanıdık geliyor isim ama. Ha, görmedim. Ben niye atladım ki? Adam beni almaz kesin zaten. Eyvallah o zaman. O zaman seni ne yapacağız? Seni yatağını kıracağız. Bak şimdi bak. Gel lan seni tokatlayayım değil mi? Gel lan seni tokatlayayım değil mi? Seni aşağı atacağım ben. Oo, hadi bakalım. Ne? Ya sen nasıl hala ölmedin? Ben nasıl blok koymadır o ya? O nasıl blok koyma? Gel la ağzına tüküreyim seni. Ha, hop hop hop. Bence makro bu adam. Değilse de yok artık. Ha! <laughs> Eyvallah. Eyvallah.
Makro ama çok belli olduğunu söyleyebilir miyim? Bence söyleyebiliriz. Yani belki seti falan var diyeceğim. Seti de yok ki. Hayırdır? Bak bu adam beni buradan alırsa harbi ağlarım bak. Yat. Yat bakalım. Hadi ya. Hadi hadi. Yat aşağı. Hop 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 hop. Pıt. Çok seneler geçti, çok seneler geçti, çok seneler geçti. Di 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 di. Di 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 di. Bir gel sen de şöyle. Ha ne oldun? Ya makrosun işte, anla artık, anla değilmiş. Seni var ya şöyle. Ah be, alamadım benim. Bana bunu yazmak için orada bekleyip öldüysen sen bir. Hadi. Bir tane ver, bir tane ver, bir tane ver, bir tane ver. Aynen. Ya nasıl gidebiliyorsun kral? Bak anlamadığım nokta bu. Şimdi sen bir gelsen de seni şöyle atsam da tık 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 tık. Ya ben bundan 42 tane niye aldım? Niye attım? Ya sen oradan tutunamazsın bir kere, tamam mı?